Günaydın herkese ameliyathaneden. Bugün de Almanya'dan gelen bir hastamız var. Şimdi penis büyütme ameliyatı yapacağız kendisine. Hem uzatma işlemini yapacağız hem de karnından yağ alarak kalınlaştırma işlemini yapacağız. Yani bir penis büyütme ameliyatını yaklaşık olarak 1,5 saat içerisinde tamamlamayı planlıyoruz. Hastamız yarın da taburcu olacak ve Almanya'ya geri dönebilecek. Şimdi ameliyatın ilk aşamasındayız. Hastamızın karın bölgesinden liposuction'la yağ alıyoruz. Evet, şimdi operasyonun ikinci aşamasını da tamamladık. Penis kök kısmındaki suspensatuar ligamanı serbestleyerek, gerginliğini azaltarak penis uzatma kısmını bitirdik. Evet, şimdi de yağımızı inceltiyoruz. Ameliyatımızı bitirdik az önce. Yaklaşık 1,5 saat kadar sürdü operasyonumuz. Şimdi hastamızın ameliyat öncesinde penis uzunluğu 11,5 santimdi. Biz bunu ameliyattan sonra 14,5 santime çıkardık. Penisinin tüm çevre uzunluğu da 8 santimdi. Burada da artış yarattık. Yani 13,5 santime çıkardık. Bu şekilde penis büyütme operasyonumuzu tamamladık. Şimdi hastamız bir gün burada hastanede yatacak. Ertesi gün de tekrar Almanya'ya geri dönebilecek.